Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de sizlerle karışımları ayırma yöntemlerini konuşacağız. Ama geçen dersi bir tekrar edelim. Şimdi ise başka bir konuya geçelim. Geri dönüşüm. Arkadaşlar, dünyamızın kurtulmasında çok çok önemli bir yöntem. Geri dönüşüm. Demir, nikel, kobalt. Mıknatıs bütün metalleri çekmez. Bakın, ağaçlar yerli yerinde duruyor. Sokağa da çöp atmadık. Çevre kirliliğini azalttık ve kağıt üretmiş olduk. Bence bu muhteşem bir şey. İç Anadolu'nun göbeğinde bulunan Tuz Gölü'nü bilirsiniz. Kışa doğru Tuz Gölü'nün su seviyesi artarken yaza doğru sular buharlaşarak yüzeyde yalnızca tuz kalmasını sağlarlar. Her birimizin birer vatandaş olarak geri dönüşüme önem göstermesi, geri dönüşümü uygulaması ve etrafındaki insanları da geri dönüşüme yönlendirmesi gerekiyor. Ülkemizin kalkınması için. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de sizlerle karışımları ayırma yöntemlerini konuşacağız. Ama geçen dersi bir tekrar edelim. Neydi karışımlar? Karışımlar birden çok maddenin fiziksel yöntemlerle birleşmesi sonucu oluşan maddelerdi. Karışımların yapısındaki maddeler kendi özelliklerini göstermeye devam ediyordu. Ve karışımlar ikiye ayrılıyordu. Homojen karışımlar, heterojen karışımlar olarak. Şimdi ben yanlışlıkla bir maddeyle bir maddeyi karıştırdım. Eyvah dedim ya. Nasıl yapacağım bunu? Birbirinden ayırmam gerekiyor şu anda. İşte eğer senin elindeki madde bir karışımsa fiziksel bazı yöntemlerle o iki maddeyi ya da daha çok maddeyi birbirinden ayırabilirsin. Karışımdaki maddeleri birbirinden ayırmak için fiziksel yöntemler uygulanıyor dedik. Birincisi eleme yöntemi. Farklı boyutlardaki katı maddeleri bir elek kullanarak birbirinden ayırabiliriz. Örneğin çakıl ve kumu bu şekilde birbirinden ayırabiliriz. Ya da eskiden hani bizim dilimize yerleşmiş bir cümle var. Sapla samanı ayıralım gibi. Tarlalardan, işte bağlardan buğdaylar vesaireler toplanırken sapları ve saman kısımları bir arada kalırdı. Onları elekten geçirerek kadınlar birbirinden ayırabilirlerdi. Eleme yöntemi neymiş? Katı katı maddeler var karışımda, farklı boyutlardalar. Elek kullanarak biz bunları birbirinden ayırabiliyoruz. İkincisi süzme yöntemi. Evde hiç makarna yaptınız mı bilmiyorum ama makarnayı suyundan ayırmak için süzgeç kullanırız. Süzgecin üstüne döktüğümüz makarnalarda iri taneli olduğu için makarna yüzeyde kalır. Su süzgeçten aşağıya akarak Makarna da ayrılmış olur. Bir sıvı içerisinde çözünmeyen katı tanecikler süzgeç yardımıyla birbirinden ayrılır. Bu yönteme süzme yöntemi adını veriyoruz. Kızartma yaparken işte biberleri, patatesleri kızartma yağından ayırmak için, onun dışında çay koyarken çay yapraklarının çaya dökülmemesi için biz süzgeç kullanıyoruz. Üçüncü yöntemimiz mıknatısla ayırma yöntemi. Öncelikli olarak mıknatıs hangi maddeleri çekiyordu hatırlayalım. Demir, nikel, kobalt. Mıknatıs bütün metalleri çekmez. Hatırlayın. Demir, nikel, kobalt. Eğer ki karışımında bu maddelerden bir tanesi varsa mıknatıs kullandığında mıknatıs demir, nikel ya da kobaltı çekerek o karışımdan ayıracaktır. Biz buna da mıknatısla ayırma yöntemi diyoruz. Örneğin demir tozuyla tuz karışımında mıknatısla demiri çekerek tabakta tuzun kalmasını sağlayabiliriz. Dördüncü yöntemimiz buharlaştırma yöntemi. Tam da İç Anadolu'nun göbeğinde bulunan Tuz Gölü'nü bilirsiniz. Kışa doğru Tuz Gölü'nün su seviyesi artarken yaza doğru sular buharlaşarak yüzeyde yalnızca tuz kalmasını sağlarlar. İşte aynı mantıktan yola çıkarak sıvı içerisinde çözünen katı maddeler çözücü sıvı madde buharlaştırılarak birbirinden ayrılır. Ve böylelikle kapta sıvıda çözülmüş olan katı madde kalır. Biz bu yönteme buharlaştırma yöntemi adını veriyoruz. Deniz suyunu ayrıştırmak için ya da işte Tuz Gölü'ndeki suyu ayrıştırmak için biz buharlaştırma yöntemini kullanıyoruz. Buharlaşma yöntemi bazen damıtma yöntemi olarak da adlandırılıyor. Ayrımsal damıtma denen bir yöntem var arkadaşlar. Sıvı sıvı homojen karışım. Örneğin neyi karıştırmış olalım? Su ve alkolü karıştırmış olalım. Fakat yanlışlık yaptık. Su ile alkolü karıştırmayacaktık. Su içerisinde alkol çözündü. Süzmem mümkün değil, mıknatıslamam mümkün değil. Ne yapacağım o zaman ben? Elimde hiçbir dayanak noktası yok. Nasıl ayıracağım bunu? Kaynama noktalarına göre. Biliyorsunuz alkolün kaynama noktası saf sudan düşüktür. Eğer ki sen bu sıvıları e, ısıtırsan alkolün kaynama noktası düşük olduğu için, buharlaşma hızı yüksek olduğu için alkol kaptan ilk önce ayrılan sıvı olacaktır. O halde bakınız, öğretmenleriniz bunu size laboratuvarda gösterecektir. Bir tane balon joje içine ben alkollü su karışımını koyuyorum. Biliyorsunuz bu homojen bir karışım. Alttan başlıyorum bunu ısıtmaya. Isıttıkça burada buharlaşma meydana geliyor. Buraya özellikle bir soğutucu kısım koymanız da işe yarayacaktır. Burada da bir toplama kabımız var.
Ben karışımı ısıttıkça kaynama noktası düşük olan sıvı önce kaynayacak ve soğutucudan geçip tekrar sıvılaşıp toplama kabının içinde buluşacaktır. O halde başlangıçtaki kapta kaynama noktası diğerinden daha yüksek olan sıvı kalırken toplama kabında kaynama noktası düşük olan sıvı toplanacaktır ve ben bu yöntemle sıvı sıvı homojen karışımları birbirinden ayırt edebilirim. Bir başka yöntemimiz ise yoğunluk farkı yöntemi. Biz burada ayırma hunisi kullanacağız. Bunu laboratuvarda yine görebilirsiniz. Ayırma hunisi dediğimiz kap şu şekilde bir kaptır. Siz bu kabın şu kısmındaki musluğu kullanarak istediğiniz zaman sıvı akışını kesebiliyorsunuz. Ben ayırma hunisine sıvı sıvı heterojen karışımımı koydum. Gözle görüyorum. Su altta, zeytinyağı üstte. Hani bir makas olsa şöyle kessem kabı ikiye ayırıp zeytinyağı suyu ayıracakmışım gibi. Ama gerçek hayatta bunu yapamıyorum. Ne yapıyorum? Zeytinyağı su karışımını ayırma hunisinin içine koyuyorum. Sıvıların denge konumuna gelmesini bekliyorum. Su aşağıda, zeytinyağı üstte. Musluğu açıyorum. Musluğun uç kısmı, bakın dikkat edin, ince olduğu için yoğunluğu fazla olan su aşağıya doğru akmaya çalışacaktır. İlk önce akan yoğunluğu fazla olan sıvıdır. O halde ben ayırma hunisini kullandığımda, musluğu açtığımda yoğunluğu fazla olan sıvı ayırma hunisini terk etti ve toplama kabında birikti. O zaman yoğunluğu fazla olan sıvı toplama kabında, yoğunluğu az olan sıvı ise ayırma hunisinde kaldı ve ben bu iki sıvıyı birbirinden ayırmış oldum. Evet, şimdi genel olarak bir e, yorum yapalım ve bir soru çözelim. Sıvı sıvı heterojen karışımlar ise ayırma hunisini kullanıyorum. Zeytinyağı su gibi. Sıvı sıvı homojense, yani artık karışan, karışımdaki maddeleri gözle göremiyorsam ben bunları ayrımsal damıtmayla ayırıyorum. Yani kaynama noktalarının farklı olmasından dolayı. Eğer katı sıvı homojen karışımsa, yani katı sıvıda çözülmüşse buharlaştırma yöntemini uyguluyorum. Eğer ki katı sıvıda çözülmemişse, katı iri parçalardaysa süzme yöntemini uyguluyorum. Haydi gelin o zaman bir soru çözelim. Tuz ve su birbirinden süzme yöntemiyle ayrılabilir. Süzme süzgeç kullanılarak yapılır. Süzgeçte delikler vardır ve deliklerden büyük olan katı üstünde kalır. Fakat tuz ve su birbiri içinde çözünür. Tuzlu su homojen bir karışımdır. Fakat süzme yöntemi Heterojen katı sıvı karışımlarını ayırmada kullanılır. O zaman bu bilgi yanlıştır. Damıtma yönteminde önce buharlaştırma sonra yoğuşma kullanılır. E, ayrımsal damıtma dediğimiz bu damıtma yönteminde arkadaşlar sıvı sıvıydı. Kaynama noktası yüksek olan önce kaynıyordu ve soğutucuda yoğuşup sıvı olarak akıyordu. O zaman bu bilgi doğru diyorum. Üçüncü soru. Talaş ve kum birbirinden yüzdürme yöntemiyle ayrılabilir. Yüzdürme yönteminde arkadaşlar yoğunlukları farklı katı maddeler kullanılır. Yoğunluğu farklı dediğim birisi sıvıda dibe çökecek, diğeri ise sıvıda yüzecek. Yüzeni ortadan hemen toplayacaksın, diptekini de süzme yöntemiyle ayıracaksın. Doğru. Şekerli su içerisinden şeker süzme yöntemiyle ayrılabilir. Biraz önce tuzlu suda dediğimiz gibi. Arkadaşlar şekerli su homojen bir karışımdır. Oysa süzme yöntemi heterojen katı sıvı karışımlarını ayırmada kullanılır. Bu bilgi yanlıştır. Birbiri içerisinde karışmayan maddeler yoğunluk farkı ile ayrılabilir. Doğru. Mesela katı katı birbiri içinde çözünmeyen talaş ve kum yoğunluk farkıyla ayrılabilir. Yüzdürme dediğimiz yöntem. Sıvı sıvı heterojen karışımları zeytinyağı su gibi yoğunluk farkıyla ayırabiliriz. Peki bir örnek daha yapalım daha da güzel pekiştirebilmek için. Aşağıdaki karışımları ayırma yöntemleri ile eşleştiriniz. Talaş, kum. Kum suda dibe çöker, talaş yukarıda kalır. O zaman ben yoğunluk farkıyla yani yüzdürerek bunları birbirinden ayırt edebilirim. Zeytinyağı su, sıvı sıvı heterojen karışımı. Ben bunları ayırma hunisiyle birbirinden ayırabilirim. Pirinç ve un. Pirinç iri taneli katı, un küçük taneli katı. O zaman ben bunları eleme yöntemiyle ayırabilirim. Demir tozu kum, demir mıknatıs tarafından çekilebiliyor. O zaman ben hemen bunu mıknatıslayarak demiri tuzdan ayırabilirim. Tuzlu su, tuz suda çözündü, tuzu göremiyorum. O zaman ne yapacağım? Buharlaştırma yöntemini uygulayacağım. Evet arkadaşlar, karışımları birbirinden bazı fiziksel yöntemlerle ayırmayı bence öğrendik. Şimdi ise başka bir konuya geçelim. Geri dönüşüm. Arkadaşlar, dünyamızın kurtulmasında çok çok önemli bir yöntem geri dönüşüm. Geri dönüşüm hem çöpümüzün sokağa atılmasını önler hem de yeni malzeme üretirken ham madde kaynağını sıfırdan çıkarmak yerine var olanı kullanarak elde etmemizi sağlar.
Geri dönüşüm dediğimiz olay aslında çok çok önemlidir. Türkiye'de her sene geri dönüşümden bir miktar para kazanmaktadır ki bu da bizim ve ülkelerin gelişimi için aslında çok önemlidir. Gelin ayrıntıya girelim. Hiçbir amaca hizmet etmeyen, tüketici için bir değer taşımayan, lüzumsuz olduğu için atılan evsel, ticari ve sanayi faaliyetleri sonucu oluşan maddelere atık madde diyoruz. Biz her şeye çöp demiyoruz arkadaşlar. Atık ve çöp farklı kavramlar. Bu ikisini birbirinden ayıralım. Bizim çöp dediğimiz şeyler bazen aslında geri dönüştürülüp kullanabilen ham madde yerine geçebilecek kaynaklar olabilir. Şimdi bizim bir takım evsel katı atıklarımız var. Plastik şişeler, süt kutuları, naylon poşetler, ambalajlar. Organik evsel atıklarımız da var. Mesela sebze meyve atıkları. Salata yaparken mesela salatalığın kabuğu, domatesin kafa kısmı, ondan sonra ne bileyim işte muz yedin muz kabuğu vesaire gibi. Bunlar organik atıklar. Ve evsel sıvı atık olan kullanılmış sıvı yağlar. Bunların hiçbirisi çöp değil. Kaldı ki sıvı yağın bir damlasının içme suyuna düşmesi o sıvının tekrar kullanılabilirliğini düşüren bir faktör. Evsel kullanım sonucu oluşan atık maddeleri biz evsel atıklar diyoruz. Pil, cam, ambalaj atıkları, yemek atıkları, eski eşyalar evsel katı atıkları oluşturmaktadır. Atık yağlar, bozulmuş sıvı içecekler, kirli sular, lağım suları ise evsel sıvı atıkları oluşturmaktadır. Sebze ve meyvelerin yenilmeyen kısımları, hayvansal gıdaların kemikleri, yemek artıkları, kısacası çürüyebilen her şeye ise organik atık adını veriyoruz. Yeniden değerlendirilme imkanı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçirilerek ikinci kez ham maddeye dönüştürülmesi ve tekrar üretim sistemine dahil edilmesine de geri dönüşüm diyoruz. Arkadaşlar, örneğin biz bir yeni madde yapacağımız zaman öncelikli olarak bu maddeyi gidip toprağın altından, madenlerden çıkarmamız gerek. Madenleri arayacağız, oraya bir inşaat sahası kuracağız, ekipmanı, insan ve malzeme hazırlayacağız. Gideceğiz her türlü tehlikeyle oradaki madeni çıkaracağız, madeni işleyeceğiz. Ardından fabrikalara gidip ürünü üreteceğiz. Çok meşakkatli, uzun süren ve ekonomik yönden de bize çok fazla kayba sebep olan bir yöntem bu. Oysa var olan ve atık olarak bizim attığımız bir malzemeyi Basitçe bir işlemden geçirip şekil vererek tekrar kullanmak çok daha kısa sürede, çok daha az maliyetle ve ham maddemize dokunmadan yapacağımız çok güzel bir işlem. Her birimizin birer vatandaş olarak geri dönüşüme önem göstermesi, geri dönüşümü uygulaması ve etrafındaki insanları da geri dönüşüme yönlendirmesi gerekiyor ülkemizin kalkınması için. Peki geri dönüşüm için neler oluyor? Ham madde ihtiyacını azaltıyoruz, doğal kaynaklarımızı koruyoruz. Enerji tasarrufu sağlıyoruz. Kullanılan atık madde azaldığı için çevre kirliliğini de azaltmış oluyoruz. Ekonomiye katkı sağlamış oluyoruz. Peki öğretmenim, neleri geri dönüştürebiliriz, neleri geri dönüştüremeyiz? İşte bu nokta hala bizim çok iyi bilmediğimiz bir nokta. Toplum olarak daha iyi bilmemiz gereken bir kısım. Arkadaşlar metaller, plastikler, camlar, kağıtlar, kızartma yağları, kablo, pil, otomobil lastiği, sakız, köpük bardaklar, tabak, kauçuk, elektronik malzemeler ve organik atıklar geri dönüştürebildiğimiz malzemeler. Yani her gün sıklıkla biz bu malzemeleri kullanabiliyoruz. Eğer ki dikkatli olursak arkadaşlar geri dönüşümde çok büyük bir atak sağlayabilir, çok büyük faydalara imzamızı atabiliriz. Fakat odun ve kömür külü, ampul, floresan, yiyeceğe değmiş kağıtlar, işlem görmüş meyve ve sebze atıkları, motor yağı şişeleri, benzin ve yağ şişeleri geri dönüştürülemeyen malzemeler. Çok basit bir şeyle çöpümüzü ayırabiliriz. Şimdi mesela Huriye teyze almış bir güzel e, yağlı kağıtları, işte alüminyum folyoları, ondan sonra çocuğunun kullanmadığı e, ya da kullandığı ve artık ihtiyacı olmadığı kağıtları yırtmış yırtmış çöpe atmış. Akşam çay demlemiş, çayı içmişler. Demlikteki çayı hop bu kağıtların üstüne dökmüş. İşte geçmiş olsun. Artık oradaki geri dönüştürülecek olan atıklar geri dönüştürülemez hale geldi. En azından evinizde kağıtlarınızı bir poşete, ambalaj atıklarınızı bir poşete, metal, cam atıklarınızı bir poşete ayırıp ağızlarını bağlayıp e, ülke ekonomisine destek olabilirsiniz. Bence bunu istersek başarabiliriz. Geri dönüşüm çok önemli arkadaşlar. Bunu evlerinizde lütfen ailelerinizle ve arkadaşlarınızla da paylaşın. Haydi bir soru çözelim. O halde yaşadığı bölgenin değiştiğini, binalaşmanın arttığını, ağaçların azaldığını, fabrika atıklarının göle karıştığını, caddelerde plastik poşetlerin uçtuğunu ve kötü bir koku oluştuğunu fark eden bir öğrenci toplumsal farkındalık yaratmak için bir proje yapmıştır.
Projesi doğrultusunda sloganlar üretmek isteyen öğrencinin çevreyle ilgili verilenlerden hangisi amacına uygundur? Çevreyi hor gören geleceğini zor görür. Evet, çevreyi önemse diyor sana. Geri dönüştürmek için bol bol su tüket. Bunun konumuzla ne alakası var? Uçmuyorsa kuşlar, ölüyorsa balıklar, nasıl yaşar insanlar? Sevgili arkadaşlar, eğer ki çevreyi kirletirsek ekosistem bozulur. Ekosistem bozulursa bu durum dönüp dolaşıp insanların yaşamını zorlaştırmaya dönüşür. O yüzden çevreni koru, hayvanların, bitkilerin yaşamasına izin ver diyor bize. Bunu nasıl yapabiliriz? Atıkları değerlendirmekle, çöpe atmamakla. Suya sabuna dokunun, bol bol fabrikalar kurun. Aa, neden? Böyle bir şey bizim çevreyi korumak amacıyla yapabileceğimiz bir şey değil. O zaman bir ve üçüncü sloganlar bizim amacımıza uygun sloganlardır. Geri dönüşümün önemi. Geri dönüşümde amaç kaynakların gereksizce kullanılmasının, enerji sarfiyatının ve zaman harcamasının önüne geçmektir arkadaşlar. Bunu yaparken çevreyi kirletmemek de bizim için çok çok önemlidir. Yani geri dönüşümde amaç kaynakları gereksiz kullanma, atıkları ayrıştır ve çöpünü azalt. Özeti bu. Demir, çelik, bakır, kurşun, kağıt, plastik, kauçuk, cam, elektronik atıkların geri dönüşümü doğal kaynakların daha verimli kullanılması anlamına gelmektedir. Ayrıca geri dönüşüm ile ülkelerin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için yurt dışından satın aldıkları ham maddeye ödedikleri döviz miktarı azalır. Kullanılan enerjiden büyük oranda tasarruf sağlanır. Arkadaşlar, bizim ülkemizde doğalgaz yok. Doğalgaz yeterli değil ve biz ne yapıyoruz doğalgazı? Yurt dışından satın alıyoruz. En azından bizim doğalgazı verimli kullanmamız gerekiyor. Doğalgazı biz nerede kullanıyoruz? Isınmada kullanıyoruz, termik santrallerde kullanıyoruz, e, elektrik üretmede kullanıyoruz. O zaman elektriği yenilenebilir enerji kaynaklarından üretirsek eğer bu şekilde doğalgaz kullanımını azaltmış oluruz. Veya işte ne bileyim bakır, demir, bunlarla biz bir sürü gündelik hayatımızda malzeme üretiyoruz. Var olanı eritip yeniden şekillendirmek varken neden doğal kaynaklarımızı kullanıp demir, bakır, altın çıkartalım ve doğal kaynaklarımızı kurutalım ki? Bakın, kağıdın geri dönüşümünün şematik bir gösterimi var. Bu çok önemli. Şimdi mesela biz kullandığımız gazeteleri bir yerde topladık, geri dönüşüme attık. Bunları e, geri dönüştürme için bazı insanlar topluyorlar. Bu insanlar bu kağıtları topluyorlar ve geri dönüşüm fabrikasına götürüyorlar. Burada fabrikada bu gazeteler çöpünden arındırılıyor, ıslatılıyor, hamur haline getiriliyor ve tekrardan işleme sistemine konularak kağıt haline getirilmiş olunuyor.
Kağıt bu şekilde ağaçlar kesilmeden, çevreyi de kirletmeden çöp diye atılacak kağıtlardan üretilmiş oluyor ve tekrardan gazete olarak elimize geliyor. Bakın ağaçlar yerli yerinde duruyor. Sokağa da çöp atmadık, çevre kirliliğini azalttık ve kağıt üretmiş olduk. Bence bu muhteşem bir şey. Peki kullanılmış kağıdın tekrar kağıt imalatında kullanılması hava kirliliğini yüzde yetmiş dört ile doksan dört arasında azaltıyor. Su kirliliğini yüzde otuz beş, su kullanımını yüzde kırk beş oranında azaltıyor. Bir ton ka- atık kağıdın geri dönüşümüyle sekiz tane ağacın kesilmesi önleniyor. Şahsen ben bir ton kağıdı fabrikaya götürüp geri dönüşüme katıldığım, katılmasını sağladığımda sekiz tane ağacın kurtulmasından dolayı çok büyük bir mutluluk duyarım. Size de tavsiye ederim. Geri dönüşümde doğal kaynaklar korundu, enerji tasarrufu sağlandı, atık azaldı, ekonomiye katkı sağlandı. Bunu yaygınlaştırabilmek için bazı sivil toplum kuruluşları ve devletin bünyesinde çalışan kurum ve kuruluşlar var. Örneğin ÇEVKO, Çevre Koruma ve Ambalaj Atıklarını Değerlendirme Vakfı, TÜKÇEV, PAKÇEV ve TURMEPA ülkemize geri dönüşüm faaliyetlerini sağlayan sivil toplum kuruluşlarındandır sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir konu tekrarı yaptık. Sizler de bol soru çözerek bu konunun pekişmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.